Tycoon oynayacağız. Burada Leon varmış. Ben Leon'u çok severim. Onun için Leon alacağım. Burası benim olsun. Evet arkadaşlar, artık burası galiba benim. Damlalık aldım. Bu kim ya? Evet arkadaşlar, buradan bize para bırakıyor. 14 lira aldım. Arkadaşlar biz böyle böyle ne yapacağız? Oho, daha çok işimiz var. Bayağı para gelmeli, bayağı. 21 liram var ya, öyle şey mi olur? Aa, burada ödüller de mi varmış? 500 Robux'tan 200 Robux, 50 Robux'uymuş. Evet arkadaşlar, bu videoyu çok severseniz devamı gelebilir. Burada bir yazıyor ya. El Primo. Burada ne Robux şeyler var. 70 liralık aldım. 40 lira daha alırsam böyle bir damlalık daha koyacağım arkadaşlar. Hadi be. Hadi şükür. Hop. 250'li bir tane daha damlalık koydum. Evet arkadaşlar. Baya baya para geliyor. Hemen şuradan 172 liramızı alalım. 250'ye yol alacağız. Evet, 282 oldu. Yol aldım arkadaşlar. Kasalar diyor. Dişli alacağım ben 1000 liraya. Damlalık 500 diyor. Evet. Para topluyorum. 5000 lira arkadaşlar, bayağı pahalıymış. Sonsuz Robux mu? Ay sonsuz para 1500 Robux mu? Ne? 3.1K ile yanımdaki adam çok en zengin oyuncu arkadaşlar.
Bayağı paramız oldu. 500 olsun. Ve şuraya bir tane daha damlalık koyuyorum. Artık daha fazla para gelecek. Ya şuna elim çarpıp duruyor arkadaşlar ya. Hop hop. Hala da çarpmaya devam ediyor. Bir dahaki damlalık 750. Hop hop. Hop hop. Ben parkur prosuyum hiç düşmem. Hop hop. Böyle deyip de düşen ben. Hop hop. Bakın böyle bile geçebilirim parkur. Bakın böyle geçeceğim. Hop hop. Geçtim. Hop hop. Neyse 700 liramız oldu. 780 olmuş ya, 750 bir tane daha alıyoruz. 1000 damlalık alabilirim. Parkur yapıyorum arkadaşlar artık. Parkur prosuyum. Bu katlıyormuş arkadaşlar. Ben damlalık sandım. Aa yeter. Şu bana çarptırıyor arkadaşlar. Gıcık oldum ya. Pardon, elim şuna çarptırıyor, gıcık oldum. Adamda 2960 lira var. Bu oyunun en zengin insanı. Artık oyunun en zengin insanı. Hop, dişli aldım arkadaşlar bunu. <laughs> Bunu bana vermeyecektiniz. Bunu bana vermeyecektiniz. Nasıl ses? Evet arkadaşlar. Bye Mr. P. Mr. P. Bunlar savaşıyor. Allah arkadaşlar yüzüm bulandı. Kaç. Bu nasıl silah ya arkadaşlar? Adam hala bana vurmaya çalışıyor. Hemen gidelim. Ne kadar paramız biriktiyse alalım. Şu hala parmağıma çarpıp duruyor. Artık çarpmasın ya. 3000 liram olmuş. Şuraya bir tane daha Damlalık alacağım. 1250 bir damlalık daha alıyorum. Bir duvar alıyorum. Yok, bir tane daha duvar alıyorum. Duvar yok mu başka? 150'ye var. 150'lik duvar alalım bir tane daha. Başka duvar, duvar, duvar. Duvar yok mu başka arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar. 2000 liramız oldu. Biri geliyor. Ya gıcık ya, benim silahım oldu. Arkadaşlar adam bakıyor. Git ya. Evet arkadaşlar, arkadan yanlışlıkla biraz ses gelmiş olabilir. Şuraya kasa koyacağım arkadaşlar. Lazer koyalım da artık giremesinler, işte bu. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Bu serinin devamı gelmesi için bu videoya en az 10 like bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.